Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridbrine. Bugün Giant Alex Part yedi yapıyoruz. Kaç gündür Giant Alex S S gelmediğini biliyorsunuz. Çünkü hastaydım. Ona göre short videolar atıyordum. Lütfen geçmiş olsun diyenizi alın. Şimdi D S'ye başlıyoruz. Burada galiba yine de bir reaktör var. Ay! Zıplama deksin. Oy! kırk dokuz mu? Bunu almayacağım çünkü yedi içeri. İç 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 iç. Arkadaşlar şu an iksirler. Uy uy uy. Ne oluyor be? Aa! Aa! Aa, reaktör patladı. Herobrine! Herobrine! Herobrine kardeşim ne yapıyor? Herobrine! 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 İşte de arkadaşlar Herobrine.